Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus iki bin on iki model Titanium X arkadaşlar. Bir diğer tarafta Ford Focus iki bin on iki model Style Plus aracımız. Fabrikanın kapattığı orijinal özellikleri aracımızı açmış olduk arkadaşlar. Özhan abimizin aracı. Yeni aracını bu Trendx vardı. Aracını değiştirdi. Ustamız kendisi. Öz Oto'nun sahibi. Abimizin aracında fabrikanın eksik bıraktığı arkadaşlar cam süremizi kısalttık. Rahatlıkla iner. Titanyum'da arkadaşlar üç kasada tek tıkla cam kapatma özelliğini arkadaşlar ilk bunda e, test ettik oldu. Aracımızda artık kumandadan indirirken süreyi kısalttım arkadaşlar. Fiesta ve Courier grubunda olduğu gibi arkadaşlar Titanium'umuzda Jim, e, Focus'ta tek kilitte cam kapatma özelliğimiz de olmuş oldu arkadaşlar aracımızda. Bir diğer özelliğimiz e, aracımızda e, lastik basınç uyarı sistemimiz yoktu. Onu eklemiş olduk. Hıza duyarlı otomatik kapı kilitlemesi, ani durum ve kazanda dörtlü yakma, alarm özelliği, e, ondan sonra yüz yirmi kilometre sesli ikaz, ani fren ve kazanda dörtlü yakma, hız engelini iki yüz kırk yapma. Abimizin yokuş kalkış desteği devreye girmiyordu. A B S beynine yazdırdım arkadaşlar. O da devreye girdi. O da aktif hale gelmiş oldu. Korna selamlama özelliğimizde de e, iki bin on iki ve sonrasında arkadaşlar e, olmadığı için, desteklemediği için ben kodladım ama tekrarında da vermedi zaten. Bir diğer tarafta yine arkadaşlar Style Plus ağlayan sileceğimiz de var, bu arada söylemeyi unuttum. Aracımızda e, yıkama yaptığınız anda camları durduktan sonra beş saniye aldım. beş saniyeden sonra tekrar bir kurulama yapıp durma özelliği aracımıza da kazandırmış olduk. Aynı şekilde Style Plus aracımız da dolu bir paket, titanyum kadar dolu bir aracımız arkadaşlar. Katlanan aynaya kadar titanyumda olduğu gibi ön park sensörüne kadar full donanım bir araçtır. Ve eksik olan tekrar titanyumda yokuş kalkış desteği açılıyor. Ama bu araçta var olduğu anda var olduğu halde kapalı bir e, özelliklerimizi aracımıza kazandırmış olduk. Yine indirirken arkadaşlar cam süremizi kısalttık kumanda bozulmasın diye. Kapatırken de aynı şekilde titanyumda olan özellik bunda olmuyor arkadaşlar. Olmadı. Tek kilitle cam kapatma ama süresini kısalttım. Hıza duyarlı kapı kilitlemesi, alarm özelliğimiz var. Tekrar bir göstereyim ben size. Camları indiriyorum. Korna selamlama bunda da olmadı. İki kere basıyorum. Korna vermiyor. Alarm özelliğimizde de arkadaşlar kilometre saatinde ışık yanar. Ee, bir müddet sonra uyku moduna girdikten sonra on saniyeden sonra biri gelir cam kırarak veya maymuncukla ne şekilde kapı kilitli kapı açıldığı anda orijinal alarm bu şekilde devreye girer aracımızda.
Kilit açmaya bastığımızda bizim geldiğimizi biliyor. Kornayla dörtlüyü durdurmuş oluyor. Aracımızda da yokuş kalkış desteğimiz yoktu. Titanyuma eklenilen özellik bu aracımızda kapalıydı. Lastik basınç uyarı sisteminin ışığı da gelmiş oldu şurada gördüyseniz. Burada çekiş kontrol ve stop vardı ben geldiğimde arkadaşlar. Altta yokuş yardımı ve lastik basınç uyarı sistemimiz yoktu. Bunu eklemiş olduk. Aracımızda ağlayan sileceğimizi de eklemiş olduk aracımıza. yüz yirmi kilometre sesli ikaz, ani fren ve kaza anında dörtlü yakma, hız engelini iki yüz kırk yapma arkadaşlar. Özelliğimiz, özelliklerimizi yaptık aracımıza. Bluetooth olmayan düz style'ler var, Trendx'ler var. Bluetooth tak ekliyoruz arkadaşlar. Kilometre saatini güncelleyebiliyoruz. Style ve titanyum dizel olan araçlarda da fabrika zaten kilit koymadığı için motorların ikisi de aynı motor. Burada trendx olmuş olsaydı motor yine aynı şekilde yüz on beş iki yüz yetmiş dört olacaktı ama fabrika Trendx'i doksan beşe kitleme yapıyor. Aracımızda da arkadaşlar bu şekilde X'de yüz on beş, buna yapacağım bir şey yok. Aracımızda yaptığımız özellikler bunlar. Style ve titanyum dolu bir araçtır ve eksikleri bunlar. Bunlar da aracımıza kazandırdık. Tam dolu bir araç olmuş oldu. Titanyum gibi Style Plus'ta yokuş yardım ve lastik basınç uyarı sistemi devreye girmiş oldu tüm özelliklerle birlikte. Yapmayı düşünen arkadaşlar, yerimiz Adana'da ve birçok şehirde şubem vardır. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Grup, gruptan abimiz Öz Oto'nun sahibi Özhan abimiz, e, arka tarafta yeri e, Saydam'da, bir Adana Saydam Caddesi'nde. Yine yardımcı olma durumunda iyi bir ustamız. Sizlere yardımcı olur, gelebilirsiniz yerimize. E, herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.